Adınız ne?
Yusuf.
Ne iş yaparsınız?
Şimdi çalışmıyorum. Eskiden komisyonculuk yapardım.
Hep böyle siyahlar mı giyersiniz?
Hep. Bir gün mutlu olabilirsem ama imkansız.
Mutluluğa inanmıyor musunuz?
Hayır. Mutluluk diye bir şey yoktur.
Yüreğim size güvenmemi söylüyor.
Pek güvenmeyin.
Niye?
Çünkü ben hayatta kimseye güvenmem.
İnsan güvenmeden, inanmadan, sevmeden yaşayabilir mi?
Hep inandığımızı, sevdiğimizi, sevildiğimizi zannederiz. Aslında bu bir aldanıştır.
Hiç sevdiniz mi? Aşık oldunuz mu birine?
Hayır. Benim için bir kadının en uzun ömrü 3 saat. Sana duyduğum şeyin adı nedir bilmiyorum. Her neyse. Yalnızlığına, acına ortak et beni. Her kadının içinde analık, her erkeğin içinde babalık duygusu vardır. Ben bütün ömrümce bir kadına ana, bir adama da baba diyemedim. İçim yabancısı olduğum duygularla doluyor. Şu koca ömrümde hiç kimseyi sevmedim biliyor musun? Ne bir kadını, ne bir köpeği.